Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Aralık sınavı ile ilgili bahsedeceğim. Aralık sınavı nedir? Birinci dönem sınavı, yani artık bu sene sona erecek. Ek sınavdan sonra ne olacak? Birinci dönem sınavı başlayacak. Bu sınavda Aralık'ta olacak. Aralık beş altı. Yani beş altı Aralık'ta birinci dönem sınavı gösteriliyor. Fakat bu tarih değişebilir. İleri çekilmez, öne çekilebilir. Ama birinci dönem sınavı yüksek ihtimal Aralık'ta olacak ya da belki Kasım'da olabilir. Ama şu an için biz Aralık ile konuşalım çünkü resmi açıklamaya göre, resmi takvime göre Aralık ayında Aralık'ın beşi altısı gibi gözüküyor. Tabii ki durum değişebilir. Arkadaşlar kayıt yenilen herkes tabii ki birinci dönem sınavına girebilir. Yani daha önce birinci dönem sınavına girdiyseniz zaten, girdiyseniz zaten ee, değişen bir şey olmaz. Çünkü genelde birinci dönem ve ikinci dönem sınavlarına herkes girer. Üçüncü dönem sınavında yaş şartı olur. Ek sınavda dönem şartı olur. Fakat bu dönem biliyorsunuz ki dönem şartı olmuyor. Ek sınav herkes girebiliyor. Ama birinci ve ikinci dönem sınavlarına herkes yaş ya da krediye bakılmaksızın girebilir. Yani kayıt yenilen herkes Aralık'taki sınava girebilecek. Benim bu video çekme amacım da çok fazla soru geliyor. İşte online olur mu? Sınav öne çekilir mi? Diğer sınav ne zaman? O yüzden kısa video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar sınav öne çekilebilir. Daha önce belirttiğim gibi Ekim ayında olabilir. Kasım ayında olabilir. Ama yüksek ihtimalle Kasım ya da Aralık ayında diye düşünüyorum. Çünkü ek sınav biraz önce olacağı için, Ağustos'ta olacağı için belki Kasım'da olabilir. O şekilde bizler takip ederiz, sizleri bilgilendirmiş oluruz. Online olur mu? Gelelim asıl videonun konusuna. Arkadaşlar bununla ilgili çok fazla yorum var. Instagram'dan olsun, buradan olsun çok fazla yorum atıyorsunuz, yazıyorsunuz. Fakat dört ay sonraki sınavın ne olacağı, nasıl olacağı, ne zaman olacağı bile tam bir şekilde belli olmazken sizler online olur mu sorusunu soruyorsunuz. dört ay sonra pandemi düşecek mi? Ya biliyorsunuz ki bu online sınav pandemi bağlı bir şey. Okullar açılacak mı? Eğer ki okul açılırsa zaten sizin sınavlarınız online olmaz. Okul açılacak mı? Pandemi düşecek mi? Pandemi bitecek mi? Ya da aynı şekilde mi devam edecek? Tabii ki tüm bunlar tetikler. O yüzden şu an için net bir şey söyleyemeyiz. Bakalım hep beraber göreceğiz. Zaten uzun bir süre var. Benim bu video çekme amacım da hani çok soru geldiği için tek bir cevap vererek bunu yaymak istedim. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.